Her gün deste oluşturuyorum veya düzeltiyorum. Gün altı part on dokuz. Evet, böyle bir deste gelmiş. Bu ne ya? Burada niye e, aşçı kulesi var? Unutmuşum. Neyse. Şimdi devam edelim. Öncelikle bu destede atak kartı ve tank yok. Yani bu destede elektro ejder gibi bir kart varken bunun tanklanması gerekiyor. Öncelikle o yüzden Tesla yerine dev alıyoruz. Ve sonrasında bir atak kartına ihtiyacımız var. Şövalye ve Mini Pekka benzer kartlar. İkisi de küçük tank. O yüzden şövalye yerine binici alıyoruz ve destemizi tamamlıyoruz. İleride ikinci evrim bölmen açıldığında da desteği değiştirirsin. Bence bu haliyle güzel. Tek yapabileceğin belki buz ruhu yerine ya da iskeletler yerine, ikisinden biri artık sen seç. Ben iskeletler yerine oklar koyacağım. İşte bu şekilde iki tane büyüyü de tamamlamış olduk. Siz de deste oluşturmamı istiyorsanız evrimlerinizi ve arenanızı, destenizi düzenlememi istiyorsanız da destenizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.